Amerika'nın kırk tane uçak gemisi var. İran denizine getiririm, Tahran'ı füzeyle döverim diyor. Biz ne yapacağız? Bekleyecek miyiz? kırk bir tane uçak gemisi mi yapalım diyeceğiz. Bunu yapmak istesek gelip bombalayacak. kırk bir uçak gemisinin parasını nereden bulacağız? Biz onu yapınca kadar o seksen tane daha yapacak. E, Siyonizmin nasıl önüne geçeceğiz? Cenab-ı Allah Rahman ve Rahim'dir. Teknoloji İslam için en büyük rahmettir. Biz uçak gemisi yapacağımıza, o uçak gemisinin atmış olduğu füzeyi havada kontrolümüz altına alacağız, geri çevireceğiz. O füzeyi atan Amerikan gemisinin üstünde parçalatacağız. Bu mümkün mü? Evet, elektronikte mümkündür. Burada oturacağız, düğmeye basacağız. Tahran hava alanından bir uçak çıkacak, pilotsuz bir uçak. Önümüzdeki ekrandan o uçağın gördüğü her şeyi biz de göreceğiz. Bu uçağı elektronik olarak kumanda edip Tel Aviv'e göndereceğiz. Ağaçların arasında yere indireceğiz. Uçağın içinden bir köstebek çıkacak. Duvardan atlayacak. Pencereden içeri girecek. İsrail'in atom santralını içindeki füzeyle yıkacak. Mümkün mü bu? Ben video filmler getirdim uzmanlara göstermek için. Teknolojide yapılacak sonsuz iş var. İran inkılabı yeni bir dünyaya açılan kapıdır. Türkiye ve İran bir çekirdektir. Bu çekirdeğin etrafında D sekizler, D sekizlerin etrafında D altmış, altmış tane Müslüman ülke. Onun etrafında ezilen yüz ülke. Rusya, Çin, Hindistan, Afrika, Güney Amerika. beş milyar insanı adil nizam etrafında toplayacağız. İslam dinarına geçeceğiz. Kendi Birleşmiş Milletlerimizi kuracağız. Kendi NATO'muzu kuracağız. Böylece yeni bir dünyayı tesis edeceğiz. İslam Birliği ile. Cenab-ı Allah İbrahim Suresinin kırk altıncı ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Onların dağları yerinden oynatacak kadar kuvvetli organizasyonları olsa bile, bilesiniz ki ancak Allah'ın dediği olur. Siz ihlasla Allah yolunda çalışırsanız, o takdirde ben size yardım ederim. Ancak siz galip gelirsiniz, kimse size karşı galip gelemez. Ben bundan önce İran'a, Tahran'a geldim, D sekizleri kurduk. Şimdi iki şey için geliyorum.
Baş koydu bu hak dava yoluna, geliyor vatan millet uğruna. Yeniden büyük Türkiye yolunda Muhammed Ali Fatih Erbakan. Yeniden büyük Türkiye yolunda Muhammed Ali Fatih Erbakan. Haydi durma gel, tam vakti işte, şahlanıyor milli görüşle. Bir yiğit evlat geliyor işte, Muhammed Ali Fatih Erbakan. Haydi durma gel, tam vakti işte, şahlanıyor milli görüşle. Bir yiğit evlat geliyor işte, Muhammed Ali Fatih Erbakan.